Merhaba arkadaşlar. Bu yayınımda Xiaomi Smart Band Pro 9 bilekliğini tanıtacağım. Şöyle bir öncelikle kutuyu göstereyim. Bu şekilde şurada garanti belgesi, barkodu mevcut. Özellikleri falan yazıyor bu arkasında kutunun. Şöyle belgeleri mevcut. Tabi bu 21 gün şarjı özelliği var. 21 gün gidebiliyor. Çok kullanımda 15 gün, daha fazla kullanımda ise 8 güne kadar pil ömrü mevcut. Şöyle açalım hemen kutuyu. Evet. Kordonu çıktı. Burada kordonu şöyle göstereyim. Kordonu. Buranın içerisinde bilekliğimiz. Burada kablosu. Şöyle öncelikle kordonlara bir bakalım. Evet. Kordonlar oldukça güzel. Şöyle. Kablosunu bakalım hemen. Ardından bilekliğimize geçelim. Şu şekilde. Evet, kablosunu manyetik yapmışlar. Bakın. Şöyle manyetik. Ucu manyetik. Bunu da telefonunuzun veyahut tabletinizin adaptörüne takıp, şu şekilde takıp, prize takıp, bunu da bilekliğinizin ucuna da bilekliğinizin arka tarafındaki kısma takıp çalıştırıyorsunuz. İlk geldiğinde bu şekilde çalıştırın şarja takarak. Şimdi şöyle hemen bilekliğimize geçelim.
Evet. Ben daha önceden açmıştım. O yüzden şimdi açık şu anda bileklik. Fakat ilk aldığınızda sizden ricam arkadaşlar, öncelikle şarja takın. Şarjdayken çalıştırın. Daha sonra şarjdayken çalıştırdıktan sonra ayarlamaları yaparsanız. Evet arkadaşlar, şu anda evet, kordonunu şöyle açalım. Açtık. Şu bir kordon, şu da diğer kordon. Arkadaşlar bakın burada nasıl şu arkası, şurası nabız okuma bölgesi, nabız, stres, SPO2 okuyor buradan. Burası şarj, şu iki nokta, şu iki nokta şarj etme yeri. Buradan bakın şöyle manyetik. Buradan şunu şöyle getiriyorsunuz. Direkt takılıyor. O şekilde. Bakın şu an ben açmıştım. Saati direkt gösteriyor. Şimdi kordonlar nasıl takılıyor? Öncelikle kordonlar nasıl takıldığını göstereyim. Kordonlar arkadaşlar bakın şurada, bakayım gözüktü mü? Evet. Tamam. Şurada bakın düğmesi var. Şurada bir düğme daha var. Şurada. Şöyle hemen bakayım. Evet. Şurada bir düğme daha var. Bunları çıkarırken takacağız yalnız. Çıkarırken bunlara basacaksınız. Şu anda şöyle düz, düz, düz bir şekilde takmanız gerekiyor. Şu anda düz mesela. Evet, şurayı şu şekilde, evet, şu şekilde şuradan geçiriyorsunuz. Fakat bu alt tarafın, evet, bu alt tarafın geçmezse zorlamayın, anlayın ki alt tarafındır. Şöyle, evet, bakın ses geldi, takıldı şu an. Şunu da takalım. Bu şekilde ses gelecek zaten.
Bakın ses geldi arkadaşlar. Böylelikle takılmış oldu. Çıkarırken de şurada hemen alt tarafında basma yeri var. Basarak, basılı tutarak şöyle çektiğinizde çıkıyor. Basılı tutarak çektiğinizde direkt çıkıyor. Şuraya da basılı tuttuğumuzda çektiğimizde çıkıyor. Basılı tuttum. Çektim ve çıktı. Kordonlar bu şekilde arkadaşlar. Kordon ayarlamaları bu şekilde. Şöyle ben kamerayı düzelteyim. Arkadaşlar bilekliğimiz, evet. Bakın bu ekranı ben ayarladım mesela. Ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle özelliklerinden başlayalım. Şöyle bir kameramızı şöyle alalım arkadaşlar. Kameramızı bir saniye. Evet. Kameramızı şöyle alalım. Evet. Şimdi evet, şu şekilde kaydırdığınızda veya dokunduğunuzda ekran geliyor. Şu şekilde kilit ayarladıysanız açıyorsunuz. Mesela ben ilk aldığımda bu şekilde değildi ekran. Ekran daha farklıydı. Yani şöyleydi, göstereyim hemen. Ayarlar, düzen, ızgara. Şu ızgara şeklindeydi arkadaşlar. Izgara şeklindeydi. Tam odaklamadı nedense. Şöyle bir daha yapalım. Evet. Izgara şeklindeydi. Yani şu şekildeydi. Şu şekildeydi. Ama burada isimlerini yazmadığı için ben İsimlerini yazmadığından dolayı ben o önceki stili aldım. Düzen, liste. Liste şeklini almıştım ben. Şu şekilde liste şeklinde oluyor. Arkadaşlar bir saniye hemen şunun ayarlardan ekranını şey yapalım. Biraz uzunu alalım ekranını çünkü hemen kapanmaya başladı. Otomatik kilitleme. Evet. 5 dakikaya alalım. Devam etsin. Şimdilik 5 dakikada kalsın. Arkadaşlar bu arada ben size özelliklerini de söyleyeyim. Cihaz işletim sistemi HyperOS, ekran boyutu 44 mm, 44 mm ekran boyutu var. Bileklikler arasında en iyi boyuta sahip bilekliklerden diyebilirim. Akıllı saat boyutundadır yani boyutu 4,4 santimetre olarak, yani 44 mm olarak en iyi boyutlara sahiptir. Tabi şimdi aldık. Telefondan bunu eşlememiz gerekiyor arkadaşlar. Telefondan eşleme yapmamız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar telefona şuradaki Mi Fitness uygulamasını indirmeniz gerekli. Şöyle göstereyim. Mi Fitness uygulamasını indiriyoruz. Telefona Mi Fitness uygulamasını indirdikten sonra açıyoruz ve Bluetooth'u açıyoruz arkadaşlar. Bluetooth'u açtıktan sonra bir saniye. Evet. Şöyle yapayım. Evet. Bluetooth açıyoruz. Şuradan cihaza basıyoruz arkadaşlar. Alttan cihazı açıp senkronize et var şurada gördüğünüz üzere. Tabi önce cihaz ekle. Cihaz ekleden önce de hesaba giriş yapmanızı isteyecektir. Google hesabı da olabilir. Google hesabından giriş yaparsınız arkadaşlar. Google hesabından giriş yaptıktan sonra senkronize et'e basıyorsunuz.
Senkronize etten senkronize oluyor cihazınız. Şurada mesela benim göstermediğim şeyler de var. Gizlemiştim onları. Hemen göstereyim onları. Sistem, uygulamaları sırala. Mesela ben burada hava durumunu gizledim. Müziği gizledim, kamerayı gizledim ve görevleri gizledim, döngüleri gizledim. Şöyle, evet. Buradan diğerlerini de isterseniz gizleyip isterseniz gösterebiliyorsunuz. Daha sonra bu telefona gelen aramaları gösteriyor. Telefona gelen aramalar gözüküyor bunda. Fakat cevaplayamıyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz fakat cevaplama yok. Kapatma ihtimali. Kapatabiliyorsunuz sadece. Bildirimleri de gösteriyor. Sonrasında mesela şurada araçlar. Burada da araçları sıralayabiliyorsunuz. Sağ taraftan. Şöyle göstereyim. Şimdi şu şekilde şöyle bir saniye. Evet. Şu şekilde sağa geldiğimizde mesela nabzı gösteriyor. Uykuyu gösteriyor. Sonra bunları bu şekilde sıralayabiliyorsunuz. Hava durumu, alarm, zamanlayıcı. Şöyle sola kaydırınca da alarm, el feneri. Mesela el feneri şu şekilde ışık veriyor. Ya da şöyle yanıp söneni alabiliyorsunuz el fenerini. Titreşim, batarya gibi şeyler gösterebiliyor. Daha sonra dediğim gibi ben bu ekrandan mesela hava durumunu çıkardım. Hava durumu da var burada. Hava durumunu ben buradan çıkardım. Ya da işte hava durumunu çıkardık. Başka birkaç bir şeyler daha çıkardım. Kamerayı falan çıkardım. Mesela pusulası var. Kalibre etmek için bilekliğinizi şu şekilde hareket ettirin diyor. O şekilde hareket ettikten sonra kalibre oluyor. Ben zaten kalibre ettim. Fakat şöyle düz tutmadığım için şu anda göstermedi. Düz tutunca gösteriyor. Evet. Buradan yürüyüş istatistikleri, adım, kalori, ayakta kalmayı gösteriyor. Ayrıca telefonunuzda da uygulamadan baktığınızda kilometreyi de görebiliyorsunuz. Kaç kilometre, kaç metre. Onları da görebiliyorsunuz. Nabız, SPO2, canlılık puanı, alarm kurma var. Mesela şu şekilde alarm kurabiliyorsunuz.
Evet, bu şekilde ayarlardan ekranları değiştirebiliyorsunuz, ekran tarzını. Titreşim modunu değiştirebiliyorsunuz. Ekran süresini değiştirebiliyorsunuz. Hızlı hareketlerden ayarlayabiliyorsunuz. Hareket yapınca direkt ekranı açıyor mesela. Hareket yapınca direkt ekranı açıyor. Pin koyabiliyorsunuz. Pile buradan bakabiliyorsunuz. Mesela şu an 6 gün 9 saat diyor fakat biz şeyi açtığımız için öyle gözüküyor. 6 gün gözükmesinin sebebi biz ekranı sürekli açığa aldık ya, ondan öyle gözüküyor. Sistemden yeniden başlat, kapat, yeni telefona bağlan. O tarz şeyleri yapabiliyorsunuz. Biraz da diğer özelliklerinden bahsetmediğim özelliklerinden bahsedeyim. Evet, bu bileklik su geçirmez. 50 metreye kadar su geçirmiyor. Fakat suyun içindeyken şurada şey var, kılavuzu var. Kılavuzunu ben okudum arkadaşlar. Kılavuzunda diyor ki su içindeyken asla ekranı çalıştırmayın. Yani bu şekilde ekranı çalıştırmıyoruz su içindeyken. Sadece takılı kalabiliyor. Su içindeyken ekranı çalıştırmak yok. Su içerisinde ekran çalışmayacak. Çünkü çalıştırırsak bozulma ihtimali varmış. Aşırı soğuğa, aşırı sıcağa çok maruz bırakmayın diyor. O şekilde. Şuradan hemen 5 saniye geri alalım. Evet. Şimdi bakın 5 saniye aldığımız için otomatik olarak kendini 5 saniye içinde kapatacak. Bakın gördüğünüz üzere kapattı kendini. 5 saniyede. Evet, şimdi şöyle bir yapalım. Şuradaki uygulamadan da arkadaşlar ekranları değiştirebiliyoruz. Bileklik ekranlarını değiştirebiliyoruz. Titreşim var, konum bilgisi var. Bataryası 21 güne kadar gidebiliyor. Suya dayanıklılığı 50 metreye kadar mevcut. Diğer özelliklerini de söyleyeyim size arkadaşlar.
Hoparlörü mesela yok maalesef. Kamerası yok. Telefon görüşmesi olmuyor. Titreşimi var. Toza dayanıklılık, suya dayanıklılık. Tam 50 metreye kadar, pardon 5 ATM yani 50 metreye kadar suya basınca dayanabiliyor. Fakat şurada da okumuştum. Sudan çıktığınızda ekranı temiz bir havluyla silin arkadaşlar. Sonra ekranı açın. Ekranı açılmadan önce silmeniz gerekiyor. Bluetooth'u var. 5.4 versiyon Bluetooth. GPS konum bilgisi, GPS, GLONASS, Galileo, Beidou, Miki var. SIM desteği yok, hafıza kartı yok, Wi-Fi'si yok, NFC'si var arkadaşlar. Evet, alarm, akıllı bildirimler, müzik çalar kontrolü, telefonumu bul. Mesela telefonum şu anda mesela şuradan göstereyim ben size arkadaşlar. Telefonumu bul. Bunda evet, telefonumu bul. Şurada. Ara diyoruz. Bakın çalıyor. Bluetooth açıkken yalnız bu oluyor. Bluetooth açıksa telefonunuzda Bluetooth açacaksınız. Telefonunuzda Bluetooth açıkken bu şekilde telefonunu bulabiliyorsunuz, çaldırabiliyorsunuz. Şu şekilde araya bastığınızda bakın telefon çalıyor. Evet, daha sonra telefonu sessize aldan mesela sesi açık diyor. Kapat diyorsunuz. Rahatsız etme mod izinlerini, mod izni vermediğim için şu anda olmadı. Fakat o mod izinlerini de verince telefonda sessize alabiliyor. Telefonu buldan direkt buluyor. Kronometresi var. Şu şekilde. Evet. Nefes egzersizleri. Mesela aydınlatması mevcut. 350 mAh batarya kapasitesi var. Hızlı şarj oluyor. Yoğun kullanımda 192 saat, ortalama kullanımda 504 saat ömrü var şarjının. Manyetik bir şekilde oluyor. Tabi şuradan gösterdiğim üzere manyetik bir şekilde takabiliyorsunuz. Şöyle arkasından şu şekilde şuralara taktığınızda oluyor. Zaten manyetik artı artıya geldiğinde birbirini itiliyor. Onu size kendi gösteriyor zaten.
Nabız, kalori, uykuyu takip ediyor. Hareketsizlikte uyarıyor. Kandaki oksijen seviyesi SpO2'yi ölçüyor. Nefes egzersizleri mevcut. Adım sayarı var. Koşu, yürüme bandı, ip atlama gibi özelliklerde alıp o açıp mesela şuradan göstereyim. Şu şekilde egzersize basıyorsunuz. Burada açık hava koşusu. Açık hava koşusu. Şöyle bir saniye. Evet. Açık hava koşusu, yürüyüş, serbest stil, doğa yürüyüşü, açık hava bisikleti, koşu bandı, ip atlama, havuzda yürüme, daha fazla mesela su sporları, açık alan faaliyetleri, antrenman, dans, dövüş sporları, kış sporları, top sporları, kış eğlence sporları, kart ve kutu oyunları, diğer de varmış. Bu şekilde egzersizlerden ayarlayıp onu açtığınızda size kaç metre gittiğinizi, işte nasıl kalorinizi falan gösteriyor. Zaten kalori otomatik de gösterebiliyor. Daha sonra mesela şu şekilde ekrana basılı tuttuğunuzda ekran ayarlarını, ekranda nasıl görünmesi istediğini, ayarlayabiliyorsunuz. Ekrana basılı tutun mesela. Şu stile geçebiliyorum mesela. Şu stile geçebiliyorum. Şu stil var. Bunları kendiniz de yükleyebiliyorsunuz. Olmayanları şeyden yükleyebiliyorsunuz. Telefonunuzdan olmayanları yükleyebiliyorsunuz. Ben şu anda şu stili kullanmak istiyorum. Bu stili seçiyorum ve bu stil gelmiş oluyor. Bence güzel, kullanışlı. Zaten ben yani çok fazla şey yapmıyorum. Telefondan gelen çağrıları bunu açmak istemediğim için ya da bildirimleri bunda görmek istemediğim için bu yeterli oluyor. Bu yeterli oluyor. Şarjı da zaten çok bildirimleri falan açmadığınız sürece 21 güne kadar gidiyor şarjı. Şöyle arkasını da bir kere daha gösterelim. Arkasında gördüğünüz gibi şuradan şuraya şarjı takılıyor şuraya. Burası nabız algılama yeri. Şuradan kordonları takılıyor. Kordonlar buradan takılıyor. Evet, bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Saygılar, hürmetler.